Bisküvit var, yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim.
Şu anda Karamandan.com ekibi olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Karaman Yurtları'nın önündeyiz. Buraya toplamda 3409 depremzede misafir ediliyor. Deprem bölgesinden gelen misafirlerimize o gece neler yaşadıklarını, neler hissettiklerini ve Karaman'a geliş hikayelerini sorduk. Hep birlikte öğrenelim. Merhabalar, geçmiş olsun öncelikle.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Depremi hangi ilde yaşadınız? Hangi ilden geliyorsunuz?
Hatay İskenderun'dan geliyoruz. İskenderun'da bayağı bir kötü oldu. Hatay da çok kötü. Yani biz böyle bir şey yaşamadık. Yani çok kötüydü. Sanki bizi aldı yere vurdu. Apartmanlar çöktü. Sitemiz çöktü. Karşı apartmanlar çöktü. Nasıl kaçtık? Dördüncü katta inerken bütün duvarlarımız patladı. Nasıl kaçtık? Ayak yalın çıktık. Yağmur yağıyordu, soğuktu. İşte çok şükür 2 gün rezillik çektik ama çok şükür buraya geldik. Burada her şeyimiz karşılanıyor çok şükür. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Ailemizde de iyi bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlarımız bayağı kişi vefat etti. Enkaz altında kaldılar. Yani yapacak bir şey yok artık. Çok şükür bugünümüze.
Deprem 4'ü 17 geç oldu bilindiği üzere.
Evet.
Herkes uyuyordu o anda. Peki siz nasıl uyandınız? Neler yaşadınız o an?
Zaten ben saat 3.30'a doğru lavaboya kalkmıştım. İşte, ama içimizde bir sıkıntı vardı yani böyle bir. Lavaboya kalkmıştım. Tekrar yatağıma geçtim. Yatı falan derken ufak bir sallantı oldu. Sallantı olunca zaten biz çocuklar bizden daha bir iki ay önce bir daha deprem olmuştu bizim orada. Çocuklar demiştim yani kaçacağınız yerler buralar. Çocuklar yataklarından o taraflara kaçtılar. Kolonların oraya kaçtılar. Hanımı da kaldırdım. O küçük çocuğun yanına gitti. Ben büyük çocuğun yanına gittim. Sallandık sallandık. Bütün dolaplar, molaplar, mutfak, koltuklar hepsi düştü zaten. Sonra elektrikler gitti. Elektrikler gidince zaten birer durur gibi oldu. Biz de kaçtık. Ayak yalın aşağı indik. Yağmur da yağıyordu zaten. Daha aşağı indik. Bizim karşımızdaki apartman çöktü zaten. Kadın da balkondan bağırıyordu. Kapılar kilitlendi açılmıyor diye. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani herkes can havle düşmüştü o zaman. Daha biz arkamızı döndük. 7 katlı apartman çöktü zaten. Bizim sitemizdeki 3. bloktaki o da çöktü. Gelirken zaten yolda yürüyoruz. Yolun ortasında bütün apartmanlar patlıyordu zaten böyle. Yani bir kıyamet gibi bir yerdi yani.
Çok büyük büyük kıyamet yaşadık. Dedik yani nasıl kurtulacağız bilmiyoruz. Çok şükür kurtulduk ama çoğu arkadaşımız da enkaz altında kaldı yani.
Peki yakınlarınızdan birini kaybettiniz mi?
Yok, çok şükür hepimiz sağız. Anne, baba, abilerim, ablalarım, hanım, çocuklar hepsi sağ. Sıkıntı yok çok şükür bizde.
Şu anda misafir olarak Karaman'a geldiniz. Evet. Burada bir sıkıntınız var mı veya bir talebiniz var mı? Nasıl buldunuz Karaman'ı?
Yok yok, sağ olsunlar, her türlü ihtiyacımız karşılıyor. Allah razı olsun kendilerinden. Devletimize Allah razı olsun. Hiçbir sıkıntımız yok. Her şey yani kıyafetten tutun, yeme içme, yatma, ısınma, barınma, her şeyimiz çok şükür. Burada rahatız yani. Sıkıntımız yok çok şükür.
Şükür. Allah bir daha yaşatmasın inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar, geçmiş olsun öncelikle.
Merhabalar. Teşekkür ederiz.
Hangi ilden geldiniz depreme?
Gaziantep Merkez Şahin Bey. Biz öncelikle Türkiye'mize geçmiş olsun diyoruz. Biz 4 gün konteynerde kaldık. Fazla bir sorunumuz yoktu ama bir telaşla buraya geldik. Buraya geldik. Geldiğimiz günden itibaren Karaman Belediyesi'ne, Karaman halkına, özellikle vatandaşına çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Biz 4 günden beri buradayız. Yani oradaki sorunumuzu, şeyimizi hepsini orada bıraktık, buraya geldik. Ama yani buradaki vatandaşlarımız çok iyi insanlar. Yani dün bir çarşıya gittik. Herkes bize illa ki gel yemek yiyelim, banyonuzu yapın, şey yapın. Yani herkes elinden gelen yardıma şey yapıyor. Çok şükür bizde kayıp yok, şey yok ama bir moral açısından bize böyle bir yuvalarını açtılar, şey yaptılar. Gerçekten yani ben ilk defa geliyorum bu ile. Çok güzel bir insanları, çok kibar bir insanlar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Devletimize geçmiş olsun, Türkiye'mize geçmiş olsun. Bunu zamanla atlatacağız. Yani birlik olursak, şey olursak, bizim olduğumuz yerde fazla yıkım yok ama biraz psikolojik yani şey var. Maraş, Nurdağı, İslahiye, Hatay, bazı illerde çok büyük yıkımlar var. Ölülerimiz var, şeyimiz var. Allah herkese, ölülerimize rahmet etsin. Yaralarımıza sağlık, afiyet versin. Çok teşekkür ediyoruz. Yani Türkiye'miz gerçekten güzel bir il. Bunu sahip çıkalım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Peki deprem gecesi neler yaşadınız? Nasıl uyandınız o an?
Şimdi deprem gecesi biz tabii ki o sarsıntıda ilk önce ben kalktım. Eşimi hemen şey yaptım, uyardım. Çocukları falan şey yaptım. Ben birinci katta oturuyordum. Hemen toparladım yerleri, hemen aşağı indik. Tabii onları aşağı indirdik. Diğer oturan kişileri, yaşlılarımız vardı falan. Korkuyla, telaşla onları sakinleştirmeye çalıştım. Yaşlarımız vardı, onları aşağı indirdik. Arabalarımıza geçtik. Yani böyle 4-5 saat falan arabalarda kaldık. Ondan sonra da konteynerlere geçtik biz. Yani imkanımız vardı, orada konteyner bulduk.
4 kişi 5 kişi konteynerde kaldık 4 gün. Yani sıkıntımız yok ama işte psikolojik şey olarak insanlar bir telaş şeyinde. Devletimiz de yani daha koordineli olabilirdi yani şeyimiz, ilçemizdeki, ilimizdeki biraz panik halinde biraz geç şey oldu yani. Hazırlıksız yakalandık buna. Daha önceden plan falan yapabilseydik böyle bir şey başımıza gelebilecek. Ama plan yapabilseydik bunu daha çabuk atlatabilirdik yani.
Peki yakınlarınızdan birini kaybettiniz mi?
Yok. Yakından birini kaybetmedik. Bizim Antep merkez çok fazla zayiat yok, şey yok yani. Yıkım yok daha doğrusu. Ama ilçelerinde, köylerinde, Pazarcık'ta bilmem şeyde, Maraş'ta falan oralarda çok. Ben gelirken Nurdağ üstü geldim. Otobandan dönüp bakamadım yani. Böyle ne bileyim yani bir korku içinde bakamadık. Yani baktığımızda psikolojimiz bozuluyor. Allah herkese yardım etsin yani. Ama biz Türk insanları bunu atlatmaya yani güçlü insanlarız. Tabii ki şu anda da bazı şeylerde, yıkımlarda falan şeyler vardır, cesetler vardır, cenazelerimiz vardır. Bunlar işte kademe kademe atlatacağız. Böyle bir şey beklenmiyor muydu? Nasıl? Böyle bir şey başımıza geldi. Atlatırız. Yani biz Kurtuluş Savaşı'nda şeyinde biz mücadele etmiş insanların torunlarıyız, şeyleriyiz. Bunları atlatacağız inşallah. Devletimiz de var gücüyle çalışıyor yani. Artı yavaş yavaş yaralar sarılıyor. Şurada da buradaki ilde, Konya'da olsun, burada olsun hiç kimse mağdur değil yani. Gerçekten mağdur değil. Hiçbir insan şurada benim şikayetim var diyemez çünkü bizzat ben yaşadım. Büyüğünden küçüğüne hala yetkililer gelip bir sorunumuz var mı, şeyiniz var mı diye soruyorlar. Biz de ona çok memnun oluyoruz. Yani şurada bir bardak sıcak su veriyorlar bize. İnan ki içimiz ısınıyor. Bir tatlı dilleri bizi her şeyi unutturuyor. Bunun için çok teşekkür ederiz. Konya halkına, Karaman halkına herkes elinden geleni yapıyor.
Geçmiş olsun öncelikle. Depremi hangi ilde yaşadınız? Hangi ilden geliyorsunuz?
Hatay Hassa ilçesinden geliyoruz. Yani çok zor bir duygu. İnsan kimseye, Rabbim kimseye yaşatmasın bir daha. Çok ani bir durumdu yani. Ben erken uyandım. Hemen kımıldadığından çekyat uyandım. Kızıma çağırdım. Biz çıktık. Bir hızlandı, bir hızlandı. Bir yağmur, bir yağmur. Etrafta hiç kimse yok dedim, gittik. Herhalde kıyamet kopuyor dedim. Sonra evlerden insanlar çıkmaya başladı. Çok zor bir duygu yani. Çok aşırı sallandım.
Peki yakınlarınızdan birini kaybettiniz mi?
Evet, yeğenlerim göçük altında kaldılar.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
5 gün onları bekledik.
5 gün göçük altında kalan Hassa'da yeğenlerimi bekledim. 5 gün sonra onları çıkarttıktan sonra burada oğlum memur. Karaman'ın Yukarı Kızılca köyünde 70 kilometre uzak. O duyduğundan fırlamış arabasıyla memlekete geldi. Bir gün beraber kaldık. Yine bir buçukta öyle bir sallanma oldu ki evde kalıyorduk. Bebekler arabada. Baba sizi götürelim dedi. Burada yaşanmaz dedi çocuk. Bizi aldı buraya getirdi. 5 gün -8'de küçük altında kalan 3 tane yeğenimi bekledik. Bir tanesi çıkıyor karşıdan, ayağı göründü diyorlar. Koşuyoruz sülalecek. Ellerimizle toprakları kazıyor. Şu parmaklarımla nasıl anlatayım sana? 5 gün orada kaldık. Çıkardık. Çıktı yeğenlerim. Götürdük onları, defnettik. Oğlum da aldı bizi bu Karaman'a getirdi. Allah devletimize zarar vermesin. Karaman'ın milletine de helal olsun vallahi. Benim saç sakal birbirine karışıktı. Sakallar buradaydı. Ağzım görünmüyordu. Dünden buradan aldı arabanın biri. Karşıya götürdü şeye, çarşıya, Karaman'a. Berbere tıraş ettirdi. Geri de getirdi. Burada bıraktı. Allah Karaman'ın halkına, bütün halka Allah'ım zarar vermesin, devletimize zarar vermesin. Ben başka bir şey demiyorum.
Amin. Peki bir talebiniz var mı? Bir ihtiyacınız var mı?
Yok, şu an yok. Ha, şöyle bir şey, ihtiyaç olmamazlık olmaz.
Her şeyimizi karşıladılar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Çocukları burada okula gönderecekler. 2 tane çocuğum var. Kaydettiler. Okullar bitene kadar buradaymışık. Sıkıntı yokmuş. Şu an yok bir sıkıntı. Çok şükür Yaradan'a.
Geçmiş olsun. Allah tekrar yaşatmasın
Allah
Eyvallah, teşekkür ederim.
inşallah.
razı olsun. Rabbim kimseye göstermesin.
İyi bebeğim.
Bir daha hiç kimseye göstermesin.
Amin.
İlk defa böyle hızlı bir sarsıntı gördüm.
Amin inşallah.
Yani hep deprem falan duyduk ama bu kadar hızlısını ilk defa duydum. Rabbim bir daha göstermesin kimseye.
Amin.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun öncelikle.
Sağ olun.
Hangi ilden geliyorsunuz? Hangi ilde yaşadınız?
Kahramanmaraş'tan. Kahramanmaraş'tan geliyoruz. İşte bayağı bir sıkıntı çektik orada. Buraya geldik. Burada da iyiyiz Allah'a şükür. İyi yani şu an.
Deprem 4'e 17 geç oldu ve siz o anda muhtemelen uyuyorsunuzdur ve herkes uyuyordu.
Evet.
Nasıl uyandınız? Neler hissettiniz o an?
Sarsıntıyla, büyük bir sarsıntıyla uyandık. Ya uyunacak gibi değil zaten. Allah bir daha göstermesin yani. Durum bayağı kötüydü. Evimiz öyle şey yapmadı, çökmedi de işte hasarlı bütün evler genelde. Ağır.
Siz nasıl çıktınız evden?
Deprem sarsıntı, birinci sarsıntı bitti. Birinci sarsıntıda hemen kendimiz işte bir korumaya aldık. Ondan sonra da aşağı indik. Evden çıktık yani. Arabalarda mecbur bir sakin bir yere çektik arabayı. Arabanın içinde bekledik sabaha kadar. Bizim orada tekrar işte ikinci bir sarsıntı da olunca gene evdeydik. Evden normal çıktık yani.
Peki yakınlarınızdan birini kaybettiniz mi?
En yakın amcamın oğlu vefat etti.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Yani yakın, biraz uzak akrabalardan var. 20-25 kişi var yani vefat eden. Durum bu.
Siz neler hissettiniz o an?
Ben uyuyordum, birden uyandım işte. Uyandık, ablam da bizdeydi. Niye uğradığımızı bilmedik. Birden birbirimize işte böyle sarıldık, sallandı sallandı. Ondan sonra deprem işte durdu. O anda hepimiz aşağıya gittik işte. Komşular çıktı dışarı, torunlarımız işte. Ne yaptığımızı bilmedik ki ne. O korkudan, o şeyden hala o şeyin üstüne, yani üstümüzden atamadık korkuyu. Hala burada sallanık sanık. Allah o Cumhurbaşkanımızdan da Allah razı olsun. Dünya durcuk da dursun inşallah. Şöyle kurban olduğum Allah'ım. Kim yardım ediyse, kim şey yapıyorsa hepsinden Allah razı olsun. Kim yardım ediyor, kim bize şey yapıyorsa Allah'ım kimseye bir daha göstermesin. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Bir daha göstermesin Rabbim inşallah. Ne yapak, kendinin himayesinin altında duruyor. Madem yettiyse giden canım. Başka çare yok. Allah diyeceksin, inançlı olacaksın. Bundan sonra da Allah sonumuzu hayır getirsin.
Amin.
Ona bir şey diyemek oldu canım.
Karaman'a misafir olarak geldiniz. Buradan bir talebiniz var mı?
Buradan Cumhurbaşkanımızdan bekliyoruz yani. O bizi hiç Allah'ım da bırakmaz, Cumhurbaşkanımız da bırakmaz. O oldukça sürece ben hiçbir şey düşünmüyorum. Allah'ım razı olsun ondan. Diyeceğim bu kadar. Hepimize, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun.
Siz geçmiş olsun öncelikle.
Sağ olasın. Ben Elbistan, Kahramanmaraş Elbistan'dan Necati Baz. Allah Cumhurbaşkanımıza, devletimize, milletimize zaval vermesin. Rabbim ne verirse hakkımızda hayırlısına, halalini versin. Bütün her türlü kötülüklerden, kazalardan, belalardan Muhammed ümmetlerinde bizler de işleri sıra korusun Rabbim. Cumhurbaşkanımıza da tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, bizlere sahip çıktı. Bizleri önce Allah sonra kendi korumaya çalışıyor gücü kadar. Allah razı olsun. Ben bunu diyeceğim.
Deprem anında neler yaşadınız? Nasıl çıktınız o anda dışarı?
Deprem anında yeğenim ben gece saat 4-4.30 arası depreme yakalandım. Bir sallandı. Bir önce inilti geldi. Sonra sallandı cayır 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 böyle. Beni çekyatın üstünden hoplatıyor böyle. Böyle sallıyor sağa sola. Ondan sonra kalkamıyorum, kalkmaya yelteniyorum, kalkamıyorum. Benim kızlar baba dediler kapının ağzında biz kapının ağzına gel dediler. Kapının ağzına kalkamıyorum ki varam. Çekyatın üstünden böyle sallıyor. Beşik sallamış gibi aynen. Neticede kalktık acık hafifleyince. Elbisemizi aldık kaçtık dışarı.
Öyle oldu yani deprem anı da.
Peki yakınlarınızdan birini kaybettiniz mi?
Yok, Allah'ımıza şükür. Yakınlarımızdan kaybolanımız yok, Rabbimize şükür. Mal kaybımız var ama can kaybımız yok çok şükür.
Bir talebiniz var mı buradan?
Ne gibi talep?
İletmek istediğiniz. Şu anda Karaman'dasınız, misafirsiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz Karaman'ı? Bir istediğiniz, bir dileğiniz var mı?
Karaman'ı bir arkadaş kanalıyla bulduk. Yoksa bilmiyorduk biz. Başka hiçbir dileğim yok. Cumhurbaşkanımızdan ben önce sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk Türkiye'miz için. Önce Allah'tan sonra Cumhurbaşkanımızdan onu istiyorum. Vatandaşına da zaten benim dememe gerek yok. Kendi sahip çıkıyor. Allah razı olsun. Bütün yardım edenlerden de Allah razı olsun. Sizlerden de ve herkesten de. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Geçmiş olsun tekrar.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun öncelikle, merhabalar.
Çok teşekkürler.
Hangi ilden geliyorsunuz? Deprem nerede yaşadınız?
Hatay İskenderun. Hatay İskenderun.
Neler yaşadınız o gece, biraz anlatır mısınız?
Zaten 4'ü 17 geçe oldu ve her taraf toz topraktı. Birden sallanmaya başladık ve direkt kolun yanına geçtik zaten. Çıktığımızda her taraf toz topraktı. Kimse, herkes çığlık çığlığaydı ve zaten yalın ayak çıktık. Nasıl gittiğimizi inanın gerçekten biz de bilmiyoruz ve cehennemi yaşadık bildiğiniz, yani çok kötüydü.
Kaç yaşındasınız?
14.
Peki burada okul nasıl devam edeceksiniz eğitime?
Yani şu anlık Milli Eğitim Bakanı'ndan bir öğretmen getirmişlerdi.
Nasıl etkiledi bu süreç sizi?
Onlar LGS kitapları istedim. Ve onlar da sağ olsunlar getirdiler. Şu anlık okul yani düşünüyorum ama daha iyi bir okul bulamadım ama bakacağız şimdilik.
Misafir olarak Karaman'a geldiniz ve yurda yerleştirildiniz. Burada ihtiyaçlarınız karşılanıyor mu? Bir talebiniz var mı?
Her şey karşılanıyor. Yemek, içmek, kıyafet, temel ihtiyaç, her şey karşılanıyor sağ olsunlar. Şu an bir sıkıntımız yok.
Bisküvit var, yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim.